Konya polisi ehliyet sınavında kopya çeken şahısların peşine düştü. Operasyonlarda 35 şüpheli yakalandı. İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri Ereğli ilçesinde ehliyet sınavına kopya düzeneğiyle giren kişiyle düzeneği temin eden şüphelinin 10 Mart'ta yakalanmasının ardından çalışmasını derinleştirdi. Takibin ardından tespit edilen adreslere düzenlenen operasyonda 35 şüpheli gözaltına alındı. Aramalarda ses ve görüntü aktarmak için telefon gibi kullanılan taşınabilir Wi-Fi cihazları, düğme görünümlü mikro kameralar, kulaklıklar, veri aktarıcılar ve sahte sınav belgeleri bulundu.
Benzetmek amacıyla oynamalar yapıyorlar belgeler üzerinde. Kuaföre gönderilip bu örgüt.
Şüphelilerin iki yöntem kullandığı belirlendi. Sınava giren adayların cerrahi maske ya da elbise düğmesinin yerine gizlediği kamera sayesinde dışarıdaki kişinin soruyu gördüğü mikro kulaklıkla cevapları adaya bildirdiği tespit edildi. Diğer yöntemde ise adaylara benzeyen joker olarak adlandırılan kişilerin sınavlara girdiği, bu kişilerin saç, sakal, bıyık, kaş düzenlemeleri yaptırdığı ve adayla aynı tarz giyindiği öğrenildi.
Bunu da üzerlerine yerleştirmiş oldukları yine.